Aşağıdakilerden hangisi yüzey geriliminin bir sonucu değildir? Küçük su damlalarının küresel şekilde kalması. Bunu zaten örnek olarak vermiştik. Denizden çıkan çocuğun saçlarının birbirine yapışması, evet, kohezyon kuvvet etkisiydi. Yüzey gerilimi etkisiydi. Demirden yapılmış büyük bir geminin suda yüzmesi, bu kaldırma kuvvetinin etkisi. Bununla bizim bir alakamız yok. Evet, bir kap içine kabın hacminden daha fazla sıvının konulabilmesi. Şunu söylemiştik sanki. Hani demiştik ya, burada sıvıyı şöyle dış bükey olursa bunu ne oluyordu? Daha fazla sıvı almış oluyor ve bu kadar da üzerinde bir bombe kalmış oluyor. Bu da nedir arkadaşlar? Yüzey geriliminin bir etkisidir. Bazı küçük canlıların su üzerinde batmadan durabilmesini de konuşmuştuk. O zaman doğru cevabımız Ceyhan'dır.